Geri götürmediniz mi hala ha? Onca saattir ne iş yapıyorsunuz anlamıyorum ki. Alo. Alo kesildi. Ha Yalçın. Ha, bir dakika bir dakika. Şuraya bırak kızım. Sağ olasın. Yalçın ben sana demedim mi dün gece hallet şu işi diye?
Abi hallediyoruz şimdi. Oldu gibi bakalım. Yerleştiriyoruz.
Oldu gibisi yok. Bugün bu iş bitecek. Duydun mu beni? O kalem kırılacak.
Buraya kadar tamam sanıyorum. Siz son maddeye de bir bakın. Onda da mutabıksak. Orada da bir sorun olmasın. Pardon.
Aradığınız kişiye şu an ulaşılamıyor.
Bizim için tamamdır İrfan Bey.
Tamam. O zaman imzamızı atalım. Bendeki kopyayı imzalıyorum. Hayırlı uğurlu olsun.
Merhabalar, Babil Madenciliğe bir tane taksi alabilir miyim? Tamam, teşekkürler. Süleyman Bey, benim bugün biraz işim erken bitti. Çıkabilir miyim benden bir isteğiniz yoksa? Çok teşekkürler, iyi günler.
Sizinle çok iyi işler yapacağız inşallah.
Umuyorum görüşmek üzere.
Hayırlısı olsun. Görüşürüz.
Aradığınız kişiye şu an ulaşılamıyor.
Nihal, sen arayınca şarjım bitti, kusura bakma.
İrfan neredesin?
Toplantıdan şimdi çıktım, eve doğru gidiyorum.
Arabada mısın şu an?
Evet, ne oldu?
Tamam, arabaya bir şey yaptılar zannettim, bir şey yok.
Ya abartma Nihal, ne yapacaklar? Bomba koyup patlatacaklar mı? Dur seni hoparlörü alayım, böyle kullanmayayım bana. Söyle, dinliyorum.
Ya sen gerçekten dalga geçiyorsun benimle. Neler gördüm ya? Yaylım ateşi inşaat temeline gömülme. Neyse konuşturma beni. İyisen sorun yok.
Nihal, frenler çalışmıyor.
Ne? Kaçla gidiyorsun?
90'la gidiyorum. Siyah bir araba sıkıştırıyor beni arkadan.
Bir dakika dur, sakin ol. Dur.
Yani hala sıkıştırıyor bu beni.
Dur bekle, bekle. 20 metre ileride kemer sapağı var, görüyor musun? Sap oraya. Trafikten çık İrfan. Abi kemere doğru gidiyorsun.
İrfan!
Dur, nereye gidiyorsun?
Bir şey yok. Ambulans ara, polis ara, bir şey yok. İrfan! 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 İrfan gözünü aç. İrfan göz... İrfan, İrfan ne olur kendine gel. İrfan, İrfan, İrfan. Ambulans çağır! İrfan ne olursun gözünü aç. İrfan gözünü aç. İrfan çıkmamız lazım. İrfan tamam. Tamam İrfan ne olursun gel. Gel, gel. İrfan ne olursun bak benzin akıtıyor. İrfan. Tamam, tutun bana. Tamam. Tamam, tamam, tamam gel ne olur. Gel. Gel İrfan gel. Gel. Gel İrfan gel çabuk ne olursun. İyi misin? İyi misin?
İyiyim, iyiyim.
Sana söyledim ben. Süleyman'ın karşısına böyle çıkamazsın dedim.
İyi misin sen?
Ya sen geri zekalı mısın? Kazık kadar adamsın. Çocuk mu oyalıyorsun? İyiyim diyorsun. Bir de.
Çekilin, uzaklaşın, patlayacak.
Hadi kalk. Hadi kalk. Hadi İrfan. Tamam gel.
Abi iyi misiniz? İyi.
Çağırdın mı ambulans?
Yaralı var. Ambulansı ara. Gelin buradan çıkalım abicim.
Beyefendi bunu yerde bulduk. Aracın elektrik aksamında sıkıntı olabilir. Ya da frenlerinde bir problem olabilir. Yakın zamanda servise götürdünüz mü aracınızı?
Pardon efendim.
Servis diyorum.
Araç şirket aracı, kiralık.
Kaza raporunu hazırla. Gerisi bizde.
Tamam komiserim.
İyi misin?
İyi misin?
İyiyim. Bir şunun pek dikişlik bir hali yok galiba ama. Yani ne diyorsun? Sende var mı bir şey?
Kafa karışıklığı.
Komiserim. Araç çekiciyle servise götürülecek. Birkaç saate de rapor hazır olur. Ben önden araca baktım. Sanırım frenleriyle oynanılmış. Sizi öldürmek isteyen birileri mi var?
Bir hal.
Tamam. Tamam amirim, arayacağım ben seni sonra. Hı hı, tamam.
Senin burana ne oldu? Nasıl oldu bu? Bir şey yok ya, kesildi mi burası? Bir baksınlar şuna.
Bir şey
Bir bakar mısınız? Şey var mı?
yok, bir şey. Sağ olun. Bir şey yok. İrfan senden bulaştı. Bir şey yok.
Ha.
Ay sen bu kadar pimpirikli misin ya?
Yo, değilim aslında.
Sen ne diyecektin?
Yani hata yaptım.
Ne demek hata yaptım?
Yani seni dinlemeyerek güvenlik hatası sonuçta. Aslında sana güvenmem gerekiyordu.
E tamam, bir daha sözünden çıkmazsın, olur biter.
Komiserim, sizi bırakalım ister misiniz?
Yok yok, ben kaza raporunu bekleyeceğim. Bunu açmam lazım. Efendim?
Amirim, beni eve bırakabilir misiniz?
Tabii ki. Osman, beyefendiyi evine bırakalım.
Ah, yavaş yavaş.
Tamam.
Eve gidiyorum. Oğlumu göreceğim. Haberleşiriz.
Fren balatayla oynanmış.
Tam tahmin ettiğim gibi. Tamam sağ ol usta.
Efendim Nihal.
Fren balatalarıyla oynanmış. Şaşırdık mı? Hayır tabii ki. Hemen bir koruma istiyorum.
Nihal yapma ne olursun. Ben kendi önlemimi alacağım. Tamam mı? Ben halledeceğim. Benim peşime polis takma.
İrfan sen polisin peşime polis takma mı diyorsun? Ne saçmalıyorsun? Ölüyordun ya daha ne bekliyorsun sen?
Nihal ben denize geldim. Ne olursun sonra konuşalım.
Ara, ara beni.
Bülbülüm altın kafeste aman, bülbülüm altın kafeste öter aheste aheste, öter aheste aheste. Ötme bülbül yarim hasta aman, ötme bülbül yarim hasta. Ah
Nihal, ben bugün sana adam akıllı teşekkür edemedim. Sen bana hiç kimsenin yapmadığı iyiliği yaptın. Hiç kimse bana inanmazken sen inandın. Benim hayatımı kurtardın. Yani benim hayatımda masum ve güzel bir deniz var, bir de sen varsın. Sen bugün beni öyle ölümün içinden çekip alınca ben kendimi tutamadım. Sen çok güzelsin. Çok narinsin, çok güçlüsün.
Makarna atalı kaç dakika oldu?
Bilmem 5 falan herhalde, niye?
Oho! Kaç beş ya? Hamur olmuş bu.
Ay ne bileyim kafam gidik biraz.
Gidik gidik. Ya bir şey diyeceğim.
Hı.
Bu kazayı anlattın yani.
Evet.
İrfan'ı arabadan çıkarmışsın falan. Ya işte o arada sanki küçük bir boşluk vardı böyle. Ne oldu o arada?
Ne olacak ya? Hiçbir şey olmadı. Ne olacak?
Ya abla yalan söyleme şimdi.
Allah. Allah Sedat komiserim duysa rezillik.
Ya bir dakika. Neyi duysam?
Aşkına hadi rendeler misin? Zaten hamur olmuş bu. Hakikaten ne çabuk. Çekil bakayım. Çek çek.
Ha bak. İşte bak. İnsan da lafın üzerine arar.
Üf, aman ya Müge. Hakikaten domatesin kilosu kaç oldu diye beni arayacak yakında.
İrfan da arar elbet.
Keşke elimde sana verebilecek bir şey olsa. Ama bende sade acı var, keder var, gözyaşı. Keşke başka yerde karşılaşsaydık. Başka hayatlarda buluşsaydık.
Ben feleğe neylemişim aman, ben feleğe neylemişim. Beni her bahar ağlatır, beni her bahar ağlatır. Ben sana aldanamam yarim, ben sana dayanamam.
<laughs> Sanki biri açacak.
Ben sana aldanamam yarim, ben sana dayanamam.
Alo. <laughs>
Ben sana aldanamam yarim, ben sana dayanamam. Ben sana aldanamam yarim, ben sana dayanamam.
Hangisi ya?
Hocam. Hocam. Telefonunu düşürmüşsün ya.
Onun şarjı yok ya.
Düşürmüşsün. Telefonun değil mi? Telefonun sonuçta.
Ben kapıyı açamadım. Bunlar çok birbirine benziyor.
Hocam. Bu senin şeyin eski karınla oğlunun yaşadığı ev. Bu ev nerede ya hocam? Neredeydi?
Ha bak. Bak orada bir tane ışık var. Gördün mü? Yüksek yani. Bak. O var ya. Benim oğlumun odası.
Ay.
Oğlum.
Ben şimdi girsem o odaya, girsem yatağına oğluma, bir sarılsam ona, böyle kıvrılsam, girsem odaya, yatsam hiç derdim kalmaz var ya. Ama sor, yıldızlar mı daha uzak, eski hayatım mı?
En uzağa gençlik.
Ha?
Gençlik. En uzağına gidiyorsun, gidiyorsun orada gençlik. Sonra hayaller, geçmiş, aşk.
Ben neye dokunsam parçalanacak gibi geliyor bana. Bırak da içimde masum bir şey kalsın. O herkes gibi değil, o başka. Onun kalbini kırmaktan korkuyorum.
Ben de cırcır olacağım diye korkuyorum.
Ha?
<laughs> Hocam taş bu taş, soğuk taş.
Taş.
<laughs> Girelim eve girelim eve.
Ha?
Eve girelim artık.
Al sen gir. Ben beceremedim.
Merhaba.
Sen benden mi kaçıyorsun?
Galiba, evet. Yani sana nasıl davranacağımı, ne söyleyeceğimi bilemiyorum Nihal. Ben öyle kadınlara kolay kendini açabilen bir adam değilim. Yani ne bileyim o gün kazadan sonra bir şey, yani öyle duygular hissedeceğimi de hiç düşünmemiştim. Yani senin aklını karıştıracak bir şey yaptıysam çok özür dilerim.
Özür dileyecek bir şey yok. Bir şey olmadı ki. Şimdi biz bunları bıraksak asıl konumuza geri dönsek. Babil'de ne oluyor İrfan? Egemen bayağı korkmuş durumda. Senin bahsin geçiyor. En önemlisi benden ne saklıyorsun?
Ben Babil'le ilgili bir dedikodu çıkarttım. Yarına kalmaz insanlar Babil'in kapısına dayanırlar. Hazır ol.
Hazır ol. Neye hazır olayım? Sen niye bana söylemeden bir harekette bulunuyorsun? İrfan, ben senin tarafındayım.
Bilmediğin bazı şeyler var Nihal.
O zaman anlat da bileyim. Ben sana güvenerek bir yola giriyorum.
Belki de güvenmemen lazım o kadar. Yani ne kim olduğumu biliyorsun, ne ne yaptığımı biliyorsun. Beni tanımıyorsun ki.
O zaman anlat İrfan, bileyim.
Babil bir saadet zinciri. Ben kurdum.
Ya İrfan Allah aşkına ne olursun.
Söylüyorum işte. Ben orada insanlara hayal sattım Nihal. Umutlarını çaldım, paralarını aldım, yalan söyledim. Bak senin bile ruhun duymadı. Senin gözünün önünde insanları dolandırdım ben orada. Sana bile yalan söyledim. Evet. Babil bir saadet zinciri. Ve İrfan Tuna Saygun kurdu. Olan bu. Anladın mı şimdi?